Sizlerle Minecraft Kılıçlar Modu Kılıçlar Modu üçüncü bölümüne çekiyoruz. Bugün başka bir yerdeyim, başka bir yerdeyim. Memleketimdeyim ve komşulardayım. Yani dayımlarda diyeyim, diyeyim. Bugün böyle bir yer yaptım. Tilkileri evcilleştirdim. Oturun lan bakayım. Otur lan. Oturun lan. Lan bunlar yaramaz arkadaşlar. Oturun dediysem oturun. Yok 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 bir şey ya. Arkadaşlar size köyümü tanıtacağım. Köyüm var burada. Köyümü göstereyim. Video dışında yaptım. Baya birkaç gün oldu. Hatta beş gün, altı gün, yedi, dört, dört gün, dokuz gün olmuştur olalı. Oraya götürüp ezberledim orayı. Arkadaşlar annem konuşuyor. Konuşma ses geliyorsa annemler konuşuyor. Gidiyorum. Karakola. Arkadaşlar bir yer daha buldum. Orayı da göstereceğim. Sanki bu, bu yoldan gidiliyordu orası. Ay köye mi yaklaştık? Oraya mı yaklaştık? İkinci köye mi yaklaştık? Nereye yaklaştık? Unuttum. Şunu at. Vallahi ki unuttum ya. Arkadaşlar şarjım bitebilir. Şarjım az da. Bakın göstereyim. Dört şu an bak. Lan. Sen nasıl geldin buraya? Bu nasıl? Al bakalım sana yemek.
Hadi bunu da ye. Arkadaşlar yanımda birisi yok. Birisine konuşmuyorum. Hı. Neyse ben bir kill çekeyim. Köyümü gösteremeyeceğim arkadaşlar bunlar. Killimi de çektiğim ve öldüm. Aynen. Tilkilerim. Evet, oyunun mantıksız bir yeri. Her şey havada durmaz. Hiç yaprak havada durur mu? Aslında durur. Ama tek başına durmaz. O da var. Şuna bak, kaç tane yünüm oldu. Ah ah ah, aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bir şey baktım da. Arkadaşlar. Burada köpeklerim var. Köpeklerimi göstermediysem göstereyim. Köpeklerim. Ne haber? Ha? Ne yapıyorsunuz? Yiyeceğiniz mi? Et yok bende. Bunu yer misiniz? Patates. Yemeyeceğiniz mi? Tamam. Şarjım üç oldu arkadaşlar. Ben şurayı da anlamadım ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gösteremedim. Şurası. Havada duran bir tane var. Mantıksız. Uyudular. Uyandılar. Ne oldu bilmiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yokum ben. Bakıyor bunu. Hatırlıyorsanız bir tane köylüler var saldırgan böyle baltalı. Onlardan çaldım.
Ay vuramadım. Arkadaşlar bu kim acaba? Bu benim köpeklerimi koru. Nasıl sen benim köpeklerimi koruyordun? Hiç dayanıklı değil mi? Şöyle poz da vereyim. Aynen. Poz verdim. Aynen bu. Ben şuraya alalım. Evet, tamam. Oldu. Arkadaşlar evimizde değişiklikler var. Bunları da video dışı yaptım. dört, dokuz gün oldu. Söyledim mi bilmiyorum. dokuz gün oldu yani. Şarjım, şarjım kaç? iki. Gittik abi biz. Arkadaşlar bu yaprakları game yapmadım. Bu şeyleri yapmadım. Bunları koydum demin buraya. Bunları da game almadım. İşte bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu seri daha çok sık gelebilir. Bugünlük bu kadardı. Bay bay. Bay bay. Bir dahaki seri görüşürüz. Bay bay.